Haydi çocuklar, koşun koşun, İsa Peygamber'in hikayesi başlıyor. Uzun, çok uzun zaman önceydi. 2000 yıl kadar önce. Kutsal Kudüs şehrinde büyük bir mabette Meryem adında genç bir kız yaşardı. Meryem öteki genç kızlardan çok farklıydı. O bir mabette yaşar ve dışarıya pek çıkmazdı. Bol bol ibadet eder ve Allah'ın ayetlerini okurdu. Ama bir gün garip bir şey oldu. Yanına bir melek geldi. Bu melek Cebrail'di. Meryem onu görünce çok korktu. "Korkma Meryem," dedi Cebrail. "Beni sana Allah gönderdi. Senin bir oğlun olacak," dedi Cebrail. Ama ama nasıl?" dedi Meryem. "Ben evli değilim, çocuğum nasıl olur?" "Allah isterse olur," dedi Cebrail. Elbette Allah isterse her şey olurdu. Meryem de bunu biliyordu. Allah Adem peygamberi hem annesiz hem de babasız yaratmamış mıydı? Meryem'in çocuğu ise sadece babasız yaratacaktı. Peki ama insanlar buna ne diyecekti? Günler, aylar geçti. Meryem'in karnı iyice büyüdü ve herkes onun hamile olduğunu anladı. Meryem köyüne, teyzesinin yanına döndü. Kimselere bir şey anlatmıyor ve hep susuyordu Meryem. Ve doğum iyice yaklaştı, sancıları başladı. Meryem köyden çıktı. Uzaklardaki bir hurma ağacının altında oturdu ve bebeğini orada dünyaya getirdi. Bu ne güzel bir bebekti. Meryem ona sarılıp ağlamaya başladı. Şimdi köye nasıl dönecekti? İnsanlar kim bilir ne düşünecekti? Derken bir ses duydu. "Üzülme artık Meryem. Bak, senin için yanı başında bir su çıkardık ve kuru ağaçtan taptaze hurmalar yetiştirdik. Haydi ye ve iç, gözün aydın olsun." Meryem sudan içti ve taze hurmalardan yedi. Gönlündeki sıkıntılar silinip gitti ve bir süre sonra bebeği dünyaya geldi. Bebeğe İsa adı verildi. Büyüdüğünde herkes ona Meryem oğlu İsa'dır diyecekti.
Meryem ile İsa köye geldiklerinde insanlar bu işe çok şaşırdılar önce. Ama sonra Meryem'e kızmaya başladılar. Evli bile değilsin, senin nasıl çocuğun oldu? Meryem susuyordu. Çünkü Allah ona susmasını emretmişti. Ama onun yerine bebek konuştu. Ben Allah'ın kuluyum. O bana bir kitap gönderdi ve beni peygamber yaptı, dedi. Herkes çok ama çok şaşırdı. Bir bebek nasıl böyle konuşabilirdi? Bu bir mucizeydi. Bebek İsa bir daha hiç konuşmadı. Ta ki sıradan çocuklar gibi büyüyene kadar. Meryem onu alıp Mısır'a doğru yola çıktı. İsa biraz daha büyüdüğünde Nasıra adında güzel bir köye yerleştiler. O çok farklı bir çocuktu. Yeryüzünün güzelliklerini seyretmeyi çok seviyordu. O bir kitabın sayfalarını okur gibi bakıyordu her şeye. Çiçeklere, kelebeklere, mavi gökyüzüne ve elbette geceleri yıldızlara. İsa 30 yaşına geldiğinde Allah ona peygamberlik görevi verdi ve ona İncil'i gönderdi. İncil yeni bir kutsal kitaptı. İsa peygamber insanlara seslendi. Beni dinleyin. Ben Allah'ın elçisiyim. Sizi sadece Allah'a ibadet etmeye çağırıyorum. Onlar İsa peygambere, "Madem öyle bize bir mucize göster," dediler. İsa peygamber herkesin gözü önünde çamurdan bir kuş yaptı ve ona "Allah'ın emri ile uç," dedi. Allah o çamurdan kuşa hayat verdi ve kuş İsa peygamberin avuçlarından uçarak çıkıp gitti. Herkes çok şaşırdı ama çoğu buna inanmadı. "Sen bize bir sihir yaptın," dediler. Allah İsa peygambere başka mucizeler de verdi. Çok ağır hastaları bir dokunuşu ile iyileştirirdi. Gözleri görmeyenlerin gözlerini açardı. Bunu duyan hastalar İsa peygamberin kapısında kuyruk oldular. O hepsiyle tek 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 ilgilendi.
Ama yine de İsa peygambere 12 kişi hariç kimse doğru düzgün inanmadı. Onlar havarilerdi ve ne iyi insanlardı. İsa peygamber ve havarileri köyleri, kasabaları ve büyük şehirleri gezdi. İnsanları iyiliğe ve güzelliğe davet etti. Zayıfları ezmeyin, açları doyurun ve fakirleri koruyun dediler. Pek az kimse onu dinledi. Pek çoğu ise dinlemedi. Hele de zengin Yahudiler ve onların yaşlı din adamları bu anlatılanlardan hiç hoşlanmıyorlar ve İsa peygambere çok kızıyorlardı. Sonunda onu krala şikayet ettiler. İsa'yı cezalandır dediler. Bir sürü yalan uydurdular. Akılsız ve zalim kral onların sözlerine inandı. Nasıralı İsa'yı bulun ve öldürün diye emir verdi. Ama İsa peygamber onların bu hain planlarını öğrendi. Havarileri ile gizli gizli toplanma kararı aldı. Ancak aralarında Yahuda adında bir casus girdi. Yahuda onlara ben de sizdenim diyordu fakat ilk fırsatta koşup askerlere İsa Aleyhisselam'ın yerini haber verdi. İsa peygamberin nerede olduğunu söyledi. Askerler İsa peygamberi yakalamak için gittiler. Yahuda da havarilerin yanındaydı. Ama İsa peygamber henüz gelmemişti. Tam o sırada ilginç bir şey oldu. Allah onun yüzünü İsa peygambere benzetti. Askerler Yahuda'yı görünce hemen yakaladılar. O, ben Yahuda'yım diye bağırıyordu. Tabi tabi dedi askerler. Ona inanmadılar. Yahuda'yı alıp götürdüler ve öldürdüler. İsa peygambere ne olmuştu peki? Allah İsa peygamberi gökyüzüne bambaşka bir aleme almıştı. Kimse ona bir şey yapamazdı artık. İşte bu Nasıralı İsa peygamberin hikayesidir. Meryem oğlu İsa'nın gerçek hikayesi. O, peygamberimizden önceki peygamberdi. Biz bütün peygamberler gibi onu da çok severiz. Onlar ne iyi, ne güzel insanlardı. Aramızdan seçilmiş kıymetli öğretmenlerdi. Allah onlara salat eylesin.